Yani YouTube'a atsam sarı dolardan telifin babasını yiyeceğiz anasını satayım şey yüzünden.
Hoca dayan. Daha az var. Daha daha var. Sakin bir şöyle.
Oğlum. Uy, Araujo ne aldı? Rijkaard bitir. Rijkaard.
Dur lan dur.
Rijkaard.
Dur. Spoiler verme, geliyor gol. Rekord atacak.
Ya
Rekord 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 vurdu ayak dışı Rijkaard.
ayak dışı Rijkaard. Araujo sarı karta rağmen.
Hollanda'da doğdu. Milan oldu.
Ama yoksa ha bu ha bu gol olsun da bir ananıza söveyim.
otuz üç yap.
Oy ya.
Maldini ver. Al, al, ananı sikeyim biri. Size Ramos koyun. Ben kaçayım gideyim buradan.
Ha.
Bütün ikonik gollerim burada.
Hocam bu ne hocam? Hocam bu ne hocam?
Ramos'a sırasıyla vermişler. Bir Maldini, üç Vidic, ikiye de Ramos'u koyun. Beni bir döndüler amına koyayım.
Ha.
Niye almıyor? Sikerim Mendez'i, Nesta Maldini. Fotoğraf yapacaksın amına koyayım.
Hocam Arao'yu mu keseceğiz? <laughs>
Sağ beke atarız ama o piç o hızla sağ bekte de oynar. Oynamaz da bak, oynamaz da adam desin amına koyayım.
Ya hocam bir şekilde oynatacağız artık, yapacak bir şey yok. Ya oyun bilerek benzen vermiyorsun değil mi? Ver Delpi, herkesi ver amına.
Çek, çek. Del Piero çek. De, Gullit'in de amına koyayım. Şu an Del Piero direkt on bir on beş. Ananı sikeyim, tiplere bak, kafayı yiyeceğim.
Ananın a oha.
Çek Bergkamp çek. Çek Bergkamp çek, çabuk çek.
Topla bütün o şeyleri topla amına.
Del Piero'nun da amına koyayım, Bergkamp on bir.
Ha, bütün şeyleri topla amına koyayım. Evet.
Tamam, yük, çok yüksel. Başım döndü amına koyayım, fazla yüklendi.
Fernandez'i aldık hocam. Hocam benim takıma keşke Araujo gelse ya. Allah zevkten dört köşe oluruz. Yürü lan Arap.
Hala uzun.
Ver.
Bari uzun atıyor amına koyayım, Gullit'e doğru at.
Vur. Oh be. Arap aferin Arap. Aferin Arap.
Uy, Del Piero sapladı.
Aferin Arap. Saplar hocam.
Lan kendimi Ramazan'da gibi hissettim. Sanki gece yarısı yemek yiyeceğim, sahur yemek.
Hocam aman hocam.
Niye öyle bir hissi kablel vuku geldi? Tövbe estağfurullah, ne oluyor?
Arada arada oluyor hocam. Arada oluyor. Bana da oluyor. Lan reklam verdik kendi kendine. Ver Del Piero yürü. Del Piero abicim yürü. Ver. Ne Ronaldo'nun ananı
Kim çıkardığı topa bak.
orada ya. Oy kesi. Hiç ne? Ya hocam bu
Ben senin şişirdiğin topu s**eyim ben. Ha?
hocam bu bu voleybol falan mı oynuyoruz hocam? Bu temasta foul veriyor hocam.
Ne bilemiyorum. Sana gelince çalıyor bir altta.
E, si
Hayır.
Az daha yiyordu. Nicolas Pepe. Nicolas Pepe.
Yaz lan onu. Aferin oğlum.
Hoca iki değişiklikle beş dakikada maçı getirdi.
Bu kadar işte oğlum.
İki değişiklik bu arada ya. Arao ölmüş, keşke oraya. <laughs> Arao can çekişiyor artık yani. Hocam diyor ciğerler patlayacak diyor. <laughs> Torreira gibiyim diyor hocam.
Tamam.
Sorma Sebebini sorma bana, birden gelir başına lele. Sebebini sorma bana, lo lo lo. Affet beni, beni koruyamadım seni ben duyamadım. Uçup gittin benim elimden.
Beyler. Çok bu kes ya abim benim. Yürü pasına kurban olayım. Ay bir daha Ronaldinho abim çok iyi. Çok iyi. Pepe. İçeri doğru Pepe. Pepe çok iyi. Patlat Pepe. Patlat Pepe. Patlat şu adamları.
Yürü. Ortaya açan kim? Gullit mi?
Gullit abim. Abi adamı forvete attım.
Yine,
Kendi elle adam ya. Diyor beni hocam.
yine, yine, yine kalite ya. Yine kalite kendini belli ediyor.
Beni, beni diyor sekizde tutuyorsun burada sabah beri diyor. Dur şimdi topu aldık mı çevireceğiz. Biz de karaktersiz olacağız hocam. Hocam. Hocam maç bitti şu an. Nesta abim harikasın. Lan Bono.
Aha yedi.
Aa, yok yok yemedik.
Yedin mi lan?
Ya kim arıyor dayı? O da iyi. Gullit abim. Gullit abi. Gullit abi. Bugün yarını yokmuşçasına oynuyor. Adam her topu sokuyor kaleye. Sağ sol ayak ikisiyle de vuruyor adam. Çok iyi. Pepe. Pepe. Hocam sok beni oyna diyor. Sok beni diyor Pepe.
Hamle adamı pezevenk ya.
Pepe kömür Pepe. <laughs> Pepe'ler kömür olur hocam. Kel olmaz kömür olur. Kim bu öküz gibi koşuyor ya. Adamın da kesi varmış. Uy, Bono'nun taşaklar patladı ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bono'nun taşaklar patladı. Aferin Bono be. Of vallahi gene Kasım ya, her maç böyle stresli mi geçecek dayı ya? Ya bir kere eşeğin biri gelsin ya, yeter ya. Boş bir iki. Aldık Maldini abim. Kim bu, Nesta mı Maldini mi biri? Kimse indirsin artık. Hocam harika foul yaptığımı düşünüyorum. Çok doğru bir sarı kart. Ama çok güzel foul. <laughs> Tam da foul denemez de yani. Hani bence güzel foul.
Ya adam çok da faul değil abi, dokundurduk anasını.
Yani ufak bir dokunma oldu orada. Allah tamam neyse. Kalktık ayağa. Git git. Uç. Uç, senin uçman gerek. Ya Bergkamp abi. Bergkamp abi atsana şunu abim. Daha nasıl kontrol etmeyi düşünüyorsun? Ha ne?
Ne? Lan bu nasıl penaltı? Lan bu ne? Ya dayıcım.
Hoca yani. Biz bu maçı kazanmayalım zaten. Böyle pezevenkliklerle kaybedeceksek biz bu maçı kazanmayalım amına koyayım zaten.
Ya hocam bu ne Allah'ın?
Alın götünüze sokun mu? Bir de kart veriyor, bir de koskoca Maldi. Amına koyayım, bunu da ayarlayamadık.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Pepe. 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 Pepe doksan artı dört. Pepe. Pepe çıldırt bizi.
Ulan yat kalk herife dua et amına koyayım. Yat kalk herife dua et.
Pepe çıldırt bizi. Pepe çıldırt bizi. Formanı ver stadın ortasına dikelim.